Şimdi bildiğiniz gibi bizim en eski okulumuz 7 Ocak İlkokulu. 20. yüzyılın başlarında yapılmış, güzel bir mimariye sahip güzel bir okulumuzdu. Ve bu okulumuz Kahramanmaraş merkezli iki depremde maalesef ağır hasar aldı. Ve bu ağır hasar sonucu şu anda kullanılamaz bir vaziyette. Ve biz oradaki öğrencilerimizi başka bir okulumuzun bünyesine taşıdık. Başka bir okulumuzun bünyesine şu anda devam ediyorlar. Tabii bu okulumuz bizim aynı zamanda kentin yaşayan tarihi gibiydi ve kentin kültürüne, kentin dokusuna hizmet eden bir okulumuzdu. Aynı dokuya sadık kalarak, aynı kültüre sadık kalarak tekrar o okulumuzu restore edip şehrimizin hizmetine en kısa sürede sunmak istiyoruz. Tabii bu biraz zaman alacak biliyorsunuz. Depremin etkileri halen devam ediyor, artçılar devam ediyor. Bunlar bittikten sonra ona yönelik restorasyon planlamaları yapılacak. Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzle de görüşme halindeyiz. Restorasyon planları yapılacak ve tarihi dokusuna uygun bir şekilde tekrar restore etmek ve şehrimizin hizmetine sunmak istiyoruz. Zaten Vakıflar Müdürlüğümüz tarafından tescillenmiş bir binamız, korunması gereken bir kültür varlığı ve bu varlığın, bu kültür varlığının aynı hassasiyetle de korunması gerekiyor. Tabii deprem eski yeni dinlemiyor biliyorsunuz. Yani çok büyük bir felaketti. Bu felaket sonucunda ağır hasar aldı. Tekrar tarihi dokusuna uygun bir şekilde restore etmeye çalışacağız ve edeceğiz. Buradaki öğrencilerimizi Mithatpaşa İlkokulu'muza taşıdık. Mithatpaşa Okulumuzdaki öğrencilerimiz sabahçı olarak öğrenim görmekte. 7 Ocak İlkokulu'ndaki öğrencilerimiz ise öğleci olarak Mithatpaşa Okulumuzda devam edecekler. Kendi okulları yeniden yapılıp restore edilene kadar burada devam edecekler.